Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle üzücü bir haberi paylaşacağım. Benim Ahmet Kizilaslan hesabımı silmek zorunda kaldım özel bir sebeple. Yeni hesap kurdum. Bunu da size göstereceğim. Evet, şuradan girelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu hesap bu hesaba tekrardan abone olabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim. Benim videolarım bunlar yine. Destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.